Şefkat, şuunat-ı zatiyenin en merkezidir. Şuunat-ı zatiye, şöyle vacib-ül vücudu şey yapalım. Kadının şefkati ne demek diye anlamak için. Şefkat deyip geçmeyin. Allah'lık hakikatinden bahsediyorum. Haşa. Anlamak için kullanacağım bu şeyi. Yoksa böyle düşünmeyin. En dış kabuğunda ne var Allah'lık hakikatinde? Adnan. Esma. Gir içeriye. Ne var? Sıfat. Gir içeriye. Şuunat-ı zatiye. Gir içeriye. Mahiyeti zatiye. Zat olmaz. Bir daha soğan kabuğu gibi en dış kabuk. Esma-i ilahiye. Esmanın çıkış kaynağı sıfat-ı subutiye veya sıfat-ı zatiye. Onun da kaynağı şuunat-ı zatiye. Onun da kaynağı mahiyeti zatiye. Çok önemli. Şefkatin yeri şuunat-ı zatiyenin tam merkezi. Çık dışarıya, şuunat-ı zatiye gene soğan diyelim. Soğan dışarıya çıkıyor şimdi. Şuunat-ı zatiyenin tam merkezi şefkat-ı mukaddes. Mukaddese. Çık dışarıya muhabbet-i münezzehe. Çık dışarıya sevk, sevk-i mukaddes. Çık dışarıya surur. Çık dışarıya lezzet. Çık dışarıya memnuniyet. Çık dışarıya iftiharı mukaddes. Tek münezzeh hangisi? Muhabbet. Muhabbet-i münezzehesi. Şefkat şuunat-ı zatiyenin neresi ta? Ta kendisi, iç iç. Ondan ileri şuunat yok. Şuunatın göbeği en dibi şefkat-ı mukaddestir. Ona da en iyi mazhar hanımlardır. Fırın ya. Ha? Şimdi hüsnü kemali yani şuunat-ı zatiye mazhariyeti şefkatidir. Anlatmak istediğim gene bunlar değil ha. Bunlar malum bilinen şeyler. Esas geleceğim. Eğlencesi televizyon, radyo, internet, cep telefonu. Eğlencesi nedir kadının? Çocuğu. Bunca esbabı ifsat, yani televizyon, internet, cep telefonu, sokak, akrebi talukat varken bu kadar, eğer bir kadın elinden geldiği kadar gayret ediyorsa, dava adam olmaya, namaz kılmaya, tesettürüne gayret ediyorsa, çalıştığı halde veya çalışmayı çalışıyor ama hedefi o. Mantulama hedefi çarşaf. Yani bu ay sözleri okudum, lemalar, mektubat. Yani böyle gayret edip hedef tayin ediyorsa, Etmesi için demir sebat karar lazımdır. Lazımdır ta dayansın. Yani ya herro ya mero bizim meslekte yok. Ya ak ya kara değil. Grisi de var arkadaşlar. Ya yaptın yaptın yoksa dipte öyle bir şey yok. Ha? Allah Resulü'nün davrandığı gibi davranacaksın. Ey Resulüm diyor, sen yanındakilere diyor sert davransaydın yanında kimseyi göremezdin diyor. Değil mi? Mesela bak şimdi. Kadına bu kadar ifsat komiteleri uğraşıyor. Televizyonlar, internet, cep telefonları vesaire. Yani bu kadın demir sebat ve demir gibi karar lazımdır ki bu ifsata karşı dayansın. Kadının gücü ne ki? Sen de itiyorsun, sen de destek vermiyorsun, iltifat yapmıyorsun, tamam mı? Yani onaylamıyorsun, ona zaman ayırmıyorsun. Ben bir kızdığım şey de şu. İmkanın varsa hizmetle meşgul olacak kadın. İmkanı yoksa çoluk çocuğuyla, kocasıyla, evladıyla hizmet yapacak. Hizmet yapıyorum diye bunları ihmal edemez, yanlış yapar. Yapması gerekenleri ihmal etmenin hiçbir özürü yoktur. Sen birinci derecede ev kendinle, evladı yanınla meşgulsün. Kadın birinci derecede bununla meşguldür. Artarsa derse gidecek, ders yapacak. Artarsa. Yoksa çoluk çocuğunu ihmal etmenin bahanesi yok.